Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videomuzda zil çık- zil çalıp kaçma ya da insanları gıcık etme gibi şeyler yapacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar böyle bisiklet sürüyoruz.
Selam.
Şimdi böyle sürüyoruz arkadaşlar.
Lan bölme lan videomuzu neyse anlat sen.
Aa bak sürmeye çalışıyorum.
Oraya çektin değil mi? Oraya çektin mi?
Tamam gel gel sen de gel. Neyse gel gel gel.
Geri zekalı.
Gel hadi anlat anlat.
Oo, orayı da Arkadaşlar şimdi ne yapsak diye düşünüyorum da.
Benziyor mu?
Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Ne?
Arkadaşlar yani çok düşünceliyim acaba kimleri kışkırtacağız?
Evet.
Kimlere nasıl yapacağız?
Bence Rıfat dede. <laughs> o da o da şey yani dahil. Şimdi Apasa sen ne hissediyorsun? Bir şey sormak ister misin?
Ufak dedin zilini çabuk gitsek mi?
Kanka ne anlattım bilmiyorum. Sen söyle bakalım.
Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum da.
Evet.
Bence ilk önce insanları gıç- kışkırtma yapalım. Hastaları gıcık edelim böyle.
Tamam bence de.
Bence.
Bence de en iyisi.
Bence de. Tamam Oscar sen ne, ne hissediyorsun?
Bence de şu dedeyi sinirimi.
Üstelik de kar.
Bak. Ya boş ver seni boş verelim. Hemen başlayalım bence Oscar tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben de söyleyeyim. Hiçbir şey hissetmiyorum. Tamam şimdi arkadaşlar başlıyoruz videomuza.
Ama
Like atmayı unutmayın ilk önce. 3 saniyeniz var. 1 2 3 bitti. Şimdi videomuza başlıyoruz.
Mustafa! Mustafa!
Sessiz ol.
Ya oğlum su. <laughs> Videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Du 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 du. Şimdi arkadaşlar oradalar. Baba.
Ver lan telefonu bana ver. Oh yeah.
Ay çocuk hayatının şokunu yaşadı.
Bir de poz veriyor. Ne oldu?
Ne oldu? Kedi ters döndü. Bize bir efekt kullan kullandıysan senin olsun.
Hayır, normal video çekiyoruz şu anda.
Hı hı. Normal video.
Ve YouTube'a yükleyeceğiz.
İki dakika oldu lan.
Ne oldu biliyor musun? Çek çek söylüyorum. Çek video. Ne oldu biliyor musun? Az önce kapağını açtık. Kedi şuna kıyıp yaptı. Şöyle e, tozusu buraya geldi. Şey yaptı. Mamayı ters döndü kendi ters döndü.
Maymun gibi amına koyayım.
Bak bak mamanın suyu burada. Şu an krize gidiyor.
Mal mısın?
Az önce çocuk hayatının şokunu yaşadı.
Kedi. Kediyi çek kediyi.
Çocuk derken?
Bu.
Sen çocuk.
O çocuk mu?
Evet o çocuk.
Allah Allah amına koyayım.
Aşkım.
O insan bile değil.
Aşkım gel buraya.
Neyse. E, siz de bir hayvan olduğunuz için bir şey demiyorum.
Sensin.
<laughs> Oğlum biz gıcık, biz lan biz gıcıklık videosu çekiyoruz.
Neredesin? Sen misin? O da insan.
Neyse baş. Bunlar bitti. Başka kimi gıcık edelim? Ahmet Az nerede? Kimi gıcık edelim başka?
Sen de köpek yaptın.
Dede.
Zaten senin cinsin köpek ki.
Lan.
He he aynen köpek.
Hadi hadi. <laughs> Baba hala kışkırtıyorlar.
Halbuki
Al.
Asu da bence sen kendi cinsiyetini kedi yaptırmalıydın.
Uy, tamam gelin hadi şimdi başka ne yapsak?
Ay bu şey.
Hayır hayır. Dın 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 dın. Oradan bizi Asuma izliyor. Burada Ahmet Göktü var. Ee, burada Aybuke var. Burada ben varım. Burada Ahmet Az var. Burada Hasan var. Burada Oskan var. Orada Oğuzhan var. Bakın geliyor.
Kıvanç ne yapıyorsun?
Ayakkabısını çıkardı. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bisiklet sürmeyen abimiz var.
Ne yapalım?
Bakın. Of çok havalısın.
Yeter amına koymayacağım.
Bakın gözü azıcık geçmiş lan.
He.
Geçmiş vallahi geçmiş azıcık.
He.
Azıcık geçmiş bu arada.
Lan sanki bilmiyorsun.
Evet bilmiyorsun. Çünkü sen gerizekalı.
Kesin koy. Gerizekalı sensin.
Oğlum ya birisinden yumruk mu yedin lan? Yok lan sana. Neyse gelin gelin.
Neyse. Hadi.
Evet burada olsan hiçbir şey bilmeyen <laughs> şaka şaka.
Evet. Evet hiç.
Hiçbir şeyden haberi olmayan olsan. Şimdi başka ne yapalım Ahmet Ağa? Sen bu şey e, videonun kralısın.
Zile basıp kaçmacı benim işimdir. Ankara'da bayağı
Evet.
Hmm.
oynamışımdır.
Ne söylemek istersin?
Bir düşüneyim ya. Ne?
Zile basıp kaçmacı mı?
Ah sizlerin üstüne bir şey atalım kaçalım. Bu çok iyi olur.
Güzel olabilir. Şimdi sen istedin bunu.
Hı.
S- Sonra sen soracağım. Senin istediğini sen yapacaksın.
Hı. Yo.
Ay o ne?
Şimdi sana sen yapacaksın taş atmak şunlara. Sonra ben sana soracağım. Senin istediğini sen kendin yapacaksın.
Gelin arka bahçeye gidelim dedi.
Öyle işte. Şimdi hadi git onlara taş at. Hadi.
Taş değil.
Bir şey at işte.
İki doğru. Hadi sen de biraz topla.
Sesiyle şarkı.
Sen, siz de.
Gidiliyor.
Siz de biraz toplayın, siz de atın. Ama en çok ben atacağım.
Hadi.
Aa şurada çiçek dökecek.
İki doğdu.
İyi Teşekkürler.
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 Gelin oğlum. Rıfat dedenin zilini çalıp kaçsak. Hava çok sıcak.
Salyangoz atacağım size güvenin.
Gel gel. Şimdi gelin. Arkadaşlar çok kötü. Dursanıza, dursanıza bekle. Bekleyin durun. Arkadaşlar. Dur dur dur. Dur, dur, dur. Abi dur ne yapacağım ya? Kıvanç sen yapsana lan. Sen hadi vallahi. Sen yapsana. Al.
Çalmamış, çalmamış. Tamam çalmamış. Çalmamış.
Abi ödüm koptu lan.
Zili çalışmıyor.
Burada özürlü mü özürlü halbuki.
Zili çalışmıyor herhalde.
Gelin yeniden çalalım.
Abi çalma.
Vallahi açıktı kapısı yemin ediyorum açıktı. Kapısı açıktı. Ahmet. Ahmet kapısı açıktı. Sıçtık. Hem de bok sıkıştık. Lan oğlum sen gitsene ya.
Biliyordum. Ne? Ben sizin yüzünüzden giremedim ki.
Geri zekalı.
Aa.
Oğlum.
Oğlum ben biliyordum ya böyle.
Allah.
Ben biliyordum böyle olacağını kesin. Duydular, duydur birisine.
Bence de eve gelirdim abi. Haberiniz olsun.
Ha bana ne ya? Ha gelsenize. Of ya çok sıcak.
Kıvanç kapılar çıktı.
Aa.
Toplantı var. Tıpırlar çıktı.
Gelin, gelin Asudelere laf atalım.
Tıpırlar çıktı. Ne oldu?
Nasıl? Şşt hayvanlar.
Kedi maması.
Şu kedinin beyni bile sizden büyük.
Başlamışlar. Evet.
Kedi bile sizden
Oğlum kedinin beyni bile sizden büyük lan.
Kedi
Kedi bile sizden akıllı.
o şey mi? Aşkım mı?
Evet.
Lan uy
Ay. Aşkım gel aşkım. Tövbe.
Aşkım. Aşık oldum.
Hmm. Oğlum bu- kendiniz aşkım diyorsunuz buna. Bir de ben deyince de aşık mı oldum tövbe ya. Ne bakıyorsunuz?
Estağfurullah.
Ne bakıyorsun?
Ama şu an kedi.
Bak hemen bakmıyor geri zekalı.
Mucize daha iyi bir isimdi.
Kedi
Aslı inşallah o kedinin kafası oraya sıkışmaz.
Sıkışma.
Hadi hadi.
Ya.
Lan mal mal. Ya yapma ya. Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Yap yap. Gıcıklık videosu zaten. Çorabı yırtık fakir.
Ya yapma oğlum ya.
Seni gebertirim. Ahmet Asma mısın sen?
Benimkiyle.
Ayakkabı savaşları.
Ya ver ya.
Ayakkabı savaşları.
Benimkiyle.
Ya ver ver.
Gebertirim.
Benimkiyle yapın.
Su şeye pam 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 pam.
Ya versene Kıvanç'ınkiyle yapak ver.
Ahmet ya. Kedi
Benimki daha pis hem de.
Bir dokundur o ayakkabıyı ne yapıyorum ben?
Dokundursana.
Annene babana söylemez miyiz?
Korkan kedi kaçtı.
Evet söylemezsin.
Ben de seni söylemez miyim? İdil. Ha ben ne alayım? Ağaçtı.
Ben sizin gibi tipsiz olmadığım için.
Hı. Ne oldu?
Ben istemedim bu arada bunu yapmayı.
Değdirince bir şey.
Yusuf istedi. O yüzden Yusuf'a bak.
Bu şey ya.
Ama neden bak?
Bana ne sen yaptın.
Bu şey videosu ama.
Hayır. Mal video çekiyoruz video video.
Bana ne? Video çekerseniz de çekin bana ne?
Geri zekalı ya. Hadi sen.
Oğlum laf atıyor. Oğlum YouTube'da
Şimdi. Hem ne bakıyorsunuz? <laughs> Oğlum ya şu tipe bak.
Bizim olduğumuz çardağa gelmeseydiniz.
Yo biz de burada oturduk.
Senin göbeğin de bize değmesin lütfen.
Yok lan bitmiyor gidelim. Benim videolarımız e, bi- bizi çektiğimiz vi- bi- benim beni e, bizim çektiğimiz videoları silemem şimdi.
Tamam siz Aslında senin göbeğin ne kadar büyük. Senin göbeğin bu dünyadan büyük.
Tamam.
Şimdi.